Evet. Hadi abi. Evet. Abu. Tövbeler olsun ya Rabbi.
Maşallah maşallah. Bu ne öyle böyle öksüz doyuran gibi?
Vallahi öyle. Yedi düvene yeter la bu.
Tövbeler olsun tövbe. Yüz bin kere tövbe. Milyon kere tövbe. İnsan korkacak. Bu mal nerede büyütmüşler böyle bu?
Bence bundan bu karı koca arkadaş.
Bu malafat bu kadına anca yeter zaten. Kadın düğlet gibi kadın.
Kusura bakma arkadaş emme. Ni oran var ni orantı. Bacak otuz santim yok, yarak kırk santim. Geçmişini sikerim böyle heykelin. Bir de sanatçı olacak. Saçından sakalından utan be.
Düşman götüne. Düşman götüne.
<laughs> Adamı sakat eder la bu.
Hadi
Düşman götüne.
<laughs>
Düşman götüne.
arkadaşlar, hadi hadi başımıza bir iş gelmeden hadi. Yürüyün. Biz bununla entel, dantel, anarşik manarşik dedik emme. Komple yamyam. Komple uyur sikiciymiş bunlar.
Ya tövbe de tövbe de Ali.
Tarlada çalışandan on euro, geçi güdenden on beş euro.
Olacak şey mi gelen misafir amele gibi çalıştırma?
Çadıra elli euro, evlere de yüz euro para al, üstüne bir de amele gibi çalıştır.
Oldu olacak bir dün verdim siksinler gari.
La tövbe de tövbe. Durduk yerde ağzını bozup günaha girme.
Doğru konuş ve sende.